Merhaba arkadaşlar. Bugün robotlarla oynayacağız. Onu robotu dönüştüreceğiz ve oynayacağız.
İlk önce bundan başlayalım.
Evet.
Bunun ismi ne ve bize anlatır mısın?
Dur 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 dur. Tamamdır.
İsmi ne onun?
Ben bu bir hadi dönüştürelim.
Dönüştür bakalım.
Ayaklarını ellerinden başlayalım. Kafasını çıkarıyoruz. Oldu.
Bu robot mu?
Evet.
Başka renkleri var mı yoksa sadece sarı mı?
Sadece sarı.
Peki bunun ismi ne? Bakın böyle.
Bunun adı X robot. Onu dönüştürelim.
Dönüştür. Zaten dönüştürülmüş.
Tamamdır. Merhaba, ben X robot göreve hazırım.
Şimdi sıra bunda. Bunun ismi ne?
Bunun adı Optimus.
Optimus.
Evet, şimdi onu da dönüştürelim.
Dönüştür bakalım.
Hadi çok hızlı, çok hızlı. Tamamdır. Merhaba.
Şimdi sıra bu arabamızda. Ve turuncu bir arabamız var. Al bakalım, tanıt bize bunu.
Merhaba arkadaşlar. Bunun adı X.
X mi? Sadece X mi adı?
Evet. Sadece rengi de turuncu ve onun yeni anahtarı. Bu anahtarı yerleştirince robota dönüşüyor bu robot anahtarı yerleştirince.
Şimdi
Şaka şaka şaka. Bunun adı Toki.
Toki.
Evet.
Ne güzel ismi varmış Toki'nin.
Toki mi tok mu?
Toki. Şimdi bu Bumblebee ayakta durmuyor. Bir bakar mısın sen buna? Bunu da alalım buradan.
Kim?
Duruyor mu?
Aha, sadece bir çekirdeğine bir şey olmuş olabilir.
Bir bakar mısın, ayakta duruyor mu?
Bak, tam aletlerimi getireyim.
Tamir aletlerim burada.
Burada tamir aletleri burada, gel.
Ayakta durmuyor ya.
Ha?
Alp bak, yaptık, ayakta durdu.
Bakalım, bakalım.
Ne? Tamirleri yapıyor oğlum.
Bakayım.
Ne oldu?
Onun çekirdeği ikiye bölünmüş. Acaba Acaba onunla Bumblebee ile başka bir robotla mı konuşmuş?
Acaba ne olmuş Bumblebee'ye? Sizce ne olmuş arkadaşlar? Düt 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 düt. Alp Bey, size bir kargo geldi.
Teşekkürler. Bay bay.
Görüşürüz.
Teşekkürler Optimus. İyi çalışmışlar. Kötü robotları yen, tamam mı? Tamam tamam. Neymiş? Silah gelmiş.
Sana silah sipariş etmiş.
Evet.
Woo! Aa! Alp düştü. Bunun ismi neydi?
Adı X X X Robot'u.
X Robose'nin kanatlarına bir şey olmuş. Bak, havadan düştü biraz önce.
Aa, boyası çıkmış. Ya, adı çizilmiş. Ama burada kaldı çizilmemiş. Ama burada kaldı çizilmiş. Bugün adaları hemen buraya bir adı yazmalıyım. Oludur. Motorunu tamir ettim. Görüşürüz. Görüşürüz. Oh, oh. Helikopter de robotu dönüşüyor. Bu ne?
O ne?
Beni kimse yenemez.
Ben geldim X Robo ses, seni almaya geldim. Gel dışarı çıkalım.
Aldık. Olamaz.
Tamam, gidiyoruz.
Çocuklar, arkadaşlar bakın. Ne siz? Sizinle uğraşmaya bırakın. Gidin buradan sizi gidin aşağıda. Ama bizi yenemezsin melek. Bu kadar yeter. Gelin buraya annemlerden. Senin gidi iki yobası. Hep planım her gün bozuldu. Sen bile tamam. Tamam.
Bu bir saldırıdır. Kaçın. <laughs>
Al sana. Görüyorum, görüyorum Optimus.
Ekmek aldı.
Millet görüşürüz, ben gidiyorum.
Hakim aramış
Ben de. Ben de geliyorum, beni de bekleyin. Alp, sadece biz kaldık. Biz ne yapalım?
Sizi. Biz de gidiyor. Biz de gidelim.
Ben de geliyorum.